Evet. Aydoğan Tayfur'u da aldım reklama, yapacak bir şey yok.
Evet, konuğunuzu da aldık. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Baksana
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim.
baba, Ferdi Tayfur'un aynı. Baksana, görüyor
Teşekkür
Evet, zaten
musun?
ederim.
tekrardan merhaba. Evet, konuğumuzu da aldık. Konuğumuzla birlikte hem sohbet edeceğiz hem de manyetik bel kemerini anlatacağız sevgili seyirciler. Öncelikle bakın, şunu hemen belirtmek istiyorum tanıtımımızın başında. Hani biz hep diyoruz ki fırsat kampanyaları her zaman karşınıza çıkmaz. Biz inanın ki sevgili seyirciler, birçok tanıtımımızda hep fırsat kampanyası yapmaya çalışıyoruz. Bugün manyetik bel kemeri. En başta bakın birçok sanatçılarda da bu oluyor. Sürekli koşuşturmaca halindeler. Bir konserden bir diğerine gidiyorlar. Sahne aldıkları, program yaptıkları yerler oluyor. Bellerinde ağrı olabiliyor. Bel fıtığı olabiliyor, sırt ağrısı olabiliyor.
Tabii tabii, sanatçı da olsa insandır neticede. Yani büyük bir emekle işin peşine koştuğundan dolayı her şey olabilir.
Tabii, tabii.
Normaldir.
Kulunç bölgesinde değil mi? Omuz tarafında olabiliyor ağrılar.
Sende var mı Aydoğan baba? Öyle ağrı belinde falan. Hafif böyle yorgunluktan olabiliyor bende mesela.
Hafiften bazen oluyor, bazen.
Çok ayak üzerinde kaldığımız zaman falan.
Bazen oluyor, evet.
Yani.
<clears throat>
Şimdi sevgili seyirciler, manyetik bel kemeri, bakın şu ekranın sağ alt tarafında gördüğünüz rakam öyle uygun bir rakam ki 69 TL gibi bir fiyata gönderiyoruz. Şunu hemen söyleyelim tanıtımımızın başında. İstanbul'da, Türkiye'nin pek çok yerinde medikaller var. Özellikle hastanelerin karşısında olurlar. Hani eczaneler falan yan yanadır, sıra sıradır.
Evet.
Hemen onların aralarında mutlaka bir medikale rastlarız.
Evet.
Bugün gidip bir manyetik bel kemeri almak istiyorum diye medikale girdiğinizde Türkiye'nin her tarafında bu standarttır, değişmez.
Hı hı, hı hı.
Söyleyecekleri rakam 149 TL'dir. Size 148'e dahi vermezler.
Evet.
Ha, veren olursa kendi inisiyatifidir, onu bilmiyoruz. Ama standart satış fiyatı 149 TL'dir Türkiye'nin her yerindeki medikallerde. Zaten orijinal olup da 149'a satılırken bu medikallerde size 100 TL'ye veriyoruz, 120 TL'ye veriyoruz diyorlarsa zaten çok şaibelidir onun orijinal bel kemeri olduğu. Şimdi diyeceksiniz siz nasıl 69'a veriyorsunuz? Değerli seyirciler, biz o manyetik işte medikallerde satılan 149 TL'ye satılan manyetik bel kemerinin birebir aynısını şu anda sizlere sunuyoruz. Onun için de diyoruz zaten bu bir fırsat kampanyasıdır. Niye 69 TL'dir? Ticaretten anlayanlar çok iyi bilirler ki yaptığımız üretici firmalarla yapmış olduğumuz sürüm anlaşmaları oluyor. Biz bu anlaşmalar gereği yeri geliyor 50 bin siparişi veriyoruz ve parasını da peşin ödeyerek alıyoruz ve bir riske giriyoruz aslında burada.
Evet.
Eğer bunlar bizim elimizde kalırsa bizde kalıyor. Ama istediğiniz yere sorup araştırabilirsiniz. Orijinal bel kemerleri, manyetik bel kemerleri zaten bu medikallerde 149 TL'ye satılırken onlar satıyorlar 3 tane 4 tane. Pahalıya alıyorlar, pahalıya satıyorlar. Biz çok alıyoruz, parasını peşin ödüyoruz ve işte ondan dolayıdır ki bu anlaşmamızdan dolayı sevgili seyircilerimize 69 TL'ye Çok uygun, çok cazip bir fiyata gönderiyoruz. Eğer bel bölgesinde fıtık dediğimiz rahatsızlık varsa, bel ağrısı varsa, sırt ağrısı varsa, omuz bölgesinde ağrılar varsa, kulunç dediğimiz bu yine omuz ve sırt tarafındaki bölgede ağrılar varsa değerli seyirciler, bu manyetik bel kemeri bunların hepsini 2 günlük bir kullanımda tedavi edici bir özelliği yoktur. Ama oradaki ağrıları, sızıları dindirir. Bu çok önemli.
Peki bu siyah şeyler ne?
Onlar manyetik mıknatıslar.
Mıknatıs.
Şimdi konumuza sormak istiyorum.
Ha.
Sizde hiç böyle koşuşturmacıdan mütevellit böyle ağrılar olabiliyor mu?
Zaman zaman oluyor, evet.
Hiç kullandınız mı?
Yok, kullanmadım.
Kullanmadınız. Bakın sizin için de aslında gerekli olan bir şey. 69 TL'yi bakın şöyle görüyorsunuz. Şimdi sevgili seyirciler masanın üstünde görüyorsunuz. Burada simetrik olarak yerleştirilmiş manyetik mıknatıslar var. Bunlar öyle sıradan mıknatıslar değil.
Evet, ilgimi çekti.
Yani dolaba yapıştırdığımız demiri çeken.
Öyle değil değil mi?
Öyle mıknatıslar değil. Bunlar yüzyıllar öncesinden gelen bir tedavi yöntemidir bu. Dönemin hükümdar ve padişahları o zamanlarda sırtlarında, işte kulunç bölgelerinde veya bel bölgelerinde ağrılar olduğunda bu mıknatısların bir benzeriyle tedavi edilirlerdi. O zaman, o yıllarda, bakın yüzyıllar öncesine gidiyoruz.
Evet.
Ve teknoloji gelişti sevgili seyirciler. Günümüzün teknolojisi işte böyle simetrik olarak yerleştirilmiş, bildiğiniz sıradan mıknatıslar değillerdir. Özellikle ağrıları çekme özelliği vardır. Nasıl çeker? Bakın orada tam 3, 6, 9, 12, 15, 18 tane mıknatıs var burada. Onun sayısı bile bellidir. 15 olamaz, 17 olamaz, 18. Diyelim ki bel bölgesinde bir ağrı var. Şimdi Aydoğan Bey, sizin diyelim ki bel bölgenizde bir ağrı var. Teninize temas edecek şekilde şu mıknatıslı olan bölge teninize temas edecek şekilde belinize doluyorsunuz.
Evet.
Ve bakın ne oluyor biliyor musunuz? Yaklaşık şöyle değerli seyircilerimiz, kullananlar muhakkak bilirler ama ilk kez seyreden seyircilerimiz olabilir. Bel bölgesine bağladıktan sonra yarım saat, bir saat sonra orada bir ısınma olmaya başlıyor. İnanın ki öyle bir sıcaklık veriyor ki siz karlı havada dahi, bakın buz gibi -5 derece 10 derece karlı havada sokağa çıksanız bile manyetik bel kemerinin sardığı bel bölgesindeki sıcaklık müthiş bir sıcaklık oluyor. Sanki oraya odunu çıkarttığınızda dayadınız sobadan sıcacık yanar odun. O derece müthiş bir sıcaklık veriyor.
Yanan soru.
İşte o sıcaklık değerli seyirciler kandaki demir iyonlarını harekete geçiriyor. Sinir uçlarına temas ederek oradaki ki ağrılar biliyorsunuz sinir uçlarına toplanır ve dayanılmaz olur o ağrılar. Bel fıtığı olanlar çok iyi bilirler. Bel fıtığı ağrısı bir geldi mi? İnanın sevgili seyirciler, hani Allah kimsenin başına vermesin. Bende öyle bir problem olsa şu anda canlı yayında o ağrı bir tutsa ben burada düşer kıvranırım. Evet. O derece illet bir rahatsızlıktır. İşte bu manyetik mıknatıslar bu bel kemerindeki o sinir uçlarına temas ederek oradaki ağrıyı, sızıyı çekmeye başlıyor. Bunu dilerseniz bacak bölgesinde uygulayabiliyorsunuz. Kulunçlarda da uygulayabiliyorsunuz koltuk altından bağlayarak. Öyle aslında faydalı bir ürün ki sevgili seyirciler, 69 TL gerçekten bir fırsat kampanyası. 69 TL'ye alacaksınız. Birçok bu saymış olduğumuz rahatsızlıklardan kullandığınız müddetçe kurtulacaksınız. Şimdi tedavi etmez ama Manyetik bel kemeri kullanmayan bir bel fıtığı hastası veya sırt bölgesinde, kulunç bölgesinde ağrıları olan bir kişiyi düşünelim. Sağımızda duruyor. Solumuzda da manyetik bel kemerini kullanan bir kişi düşünelim. Sağımızda kullanmayan kişi ağrılarla kıvranırken, o ağrılarla uğraşırken manyetik bel kemeri kullanan kişi etkisini bir günde göstermeye başlıyor. O aynı ağrıları çekerken manyetik bel kemeri kullanan kişide bu sıkıntılar olmuyor.
Hmm.
Bunu kullandığı müddetçe hayatınızın vazgeçilmez bir aksesuarı olacak. Hepimizin başına gelebilir. Çünkü bunun tedavisi ölünceye kadar bununla yaşamak zorunda kalabiliriz.
Tabii.
Ama manyetik bel kemeri kullandığınız takdirde biz bel fıtığı ameliyatı olanları biliyoruz. Bel fıtığı ameliyatı olanları ameliyat oluyorlar. Tekrar ağrılar nüksediyor belli bir süre sonra. Ama ne oluyor? Sıkıntı, tedaviler, bel çektirme, kupalar, mupalar, kremler, hiç bunlara gerek yok. Bu manyetik bel kemerini kullandığınız müddetçe artık o ağrılar, sızlar sizin başınıza dert olmuyor. Ve 69 TL'ye bunu başarıyorsunuz. Bu çok önemli. 0212 233 36 36 kargo KDV dahil Türkiye'nin her tarafını 69 TL göndereceğiz. Şimdi Aydoğan Bey bir şey size sormak istiyorum. Bu aslında çok iyi bir haber. Bel fıtığı hastalığı çekenler için, sırt ağrısı çekenler, bacak ağrısı çekenler için.
Tabii ki yani. Evet.
Siz mesela bu manyetik bel kemerine baktığınızda hiç aklınıza böyle güzel şarkılar geliyor mu? Bunlarla ilgili var mıdır böyle bir şeyler?
Öyle bir şarkım yok. Daha olmadı.
Böyle
İlk defa görüyorum çünkü. Şimdi bu mıknatısların insanları tedavi ettiğini, yani tedavi değil de vücutlarındaki arızayı giderdiğini, ağrıyı neyse işte, onları ilk defa duyuyorum.
ağrıyı sizi dindirdiğini. Çekiyor, ağrıyı çekiyor. İlk defa mı?
Gerçekten mucize diyebilirim yani.
Şimdi bakın Aydoğan Bey bir şey söylemek istiyorum.
Öyle bir.
Şimdi şöyle bir durum var. Sinir uçlarına temas ediyor ya, kandaki demir iyonlarını harekete geçiriyor ya sevgili seyirciler. Ayrıca bakın sinir uçlarına temas ederek kasları gevşetme özelliği var bu manyetik bel kemerinin. Kaslar gevşediği zaman damarlar açılmaya başlıyor sevgili seyirciler. Damarlar açıldığı zaman zaten hayatımızdaki pek çok rahatsızlık, pek çok hastalık Allah göstermesin damar tıkanıklığından ileri gelir. İşte damar tıkalı damarları da açma özelliğinden dolayı siz bu manyetik bel kemerini kullanarak aslında Allah göstermesin başınıza gelebilecek pek çok damar tıkanıklığından mütevellit hastalıklardan da karşı karşıya kalma sıkıntısını, sorununu da başınızdan atmış oluyorsunuz. Bu açıdan çok önemli. 0212 233 36 36 kargo KDV dahil Türkiye'nin her yerine 69 TL'ye gönderiyoruz sevgili seyirciler. Bir de şöyle bir durum var. 110 kiloya kadar herkese oluyor. Yani 50 kilo olan birisi de rahat bir şekilde kullanabilir. 110 kilo olan birisi de çok rahat bir şekilde kullanabiliyor. 120-130 kilo olan ben acaba kullanamaz mıyım diye sorduğunda tabii ki kullanabiliyor. Terziye gittiğinizde uç kısımlarına bir parça ekletiyorsunuz ve böylelikle 120 kilo olan da kullanabiliyor. 130 kilo olan da kullanabiliyor. Ayrıca bakın sevgili seyirciler, önceden bizim babalarımız, dedelerimiz, anneannelerimiz, babaannelerimiz bellerine kuşak bağlarlardı.
Ne yaparlardı? İçlerine bozuk para atarlardı. Biliriz o kuşakla dolarlardı böyle böyle böyle. Siz bilir misiniz Aydoğan Bey?
Evet, evet.
Kuşakla dolarlardı bellerine. Hani ısıttığı için o da bir neticesinde bir hani ağrıyı sızıyı çekme açısından önemli ama hani çok meşakkatli bir işti.
Sıcak tuttuğu için.
O kabarırdı böyle dolanırdı dolanırdı ve içine bozuk para atarlardı. Aynı bu manyetik mıknatısların görevini görsün diye ama çok sağlıklı bir yöntem değildi. İşte şimdi incecik ten renginde var mı yok mu belli değil sevgili seyirciler. Takıyorsunuz belinize, hiç de bir rahatsızlık vermiyor. Hem de ısıtma yöntemiyle sizin sinir uçlarına temas ederek bütün ağrılardan, sızılardan kurtulmanızı sağlarken ayrıca bir de hiç çaktırmadan vücudunuza masaj yapıyor sevgili seyirciler. Bakın masaj yapıyor. Bedavadan da masaj yapma imkanına kavuşmuş oluyorsunuz. 69 TL'ye sipariş vereceğiniz bu manyetik bel kemeriyle. Daha ne olsun? Sağlık adına alıyorsunuz ve 69 TL ya canım gülüyor, insanın gülesi geliyor. Bedava gibi bir rakama bu manyetik bel kemerine sahip olacaksınız. Bakın tekrar söylüyorum. Dışarıdaki medikallerde 149 TL'ye satılıyor sevgili seyirciler. 0212 233 36 36 0212 233 36 36 Türkiye'nin her tarafına 69 TL'ye gelecek. İyi akşamlar efendim. Tekrardan görüşmek üzere.